Azerbaycan'ın haklı davasında Türkiye olarak Azerbaycan'ın yanındayız. Bundan sonra da Azerbaycan'ın yanında olmaya devam edeceğiz. Cumhurbaşkanımızın bizlere talimatı açık net. Kardeş Azerbaycan'ı yalnız bırakmayın. İyi günde de yalnız bırakmadık. Bu zor günlerde de haklı davasında Azerbaycan'ı yalnız bırakmamız mümkün değil. Bakü ziyaretim de bu çerçevede oldu. Sahadaki kazanımlar, aynı şekilde masada yapılan mücadele, hemen hemen her gün en az günde bir defa, bazen iki üç defa, bugün yine haberleştik. Dışişleri Bakanı kardeşim Ceyhun Bayramov'la görüşüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız doğrudan Cumhurbaşkanı Aliyev'le görüşüyor. İlgili arkadaşlarımız muhataplarıyla temas halinde. Azerbaycan hukuken de ahlaken de haklıdır. Kendi otuz yıldır işgal edilmiş topraklarını geri almak için kendi topraklarında mücadele ediyor. E, ve bu e, mücadelede e, bundan sonra da kardeş Azerbaycan'ın yanında olmaya devam edeceğiz. Ziyaretimde de bundan sonra atılacak adımlar konusunda ve gelişmeler konusunda görüş alışverişinde bulunduk.